Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Karadeniz TM olarak yeni açmış olduğum bir kanal. Burada LFS yamalarını ve modlarını, artık TV falan onu göstereceğim. Drift videoları falan atacağım. Gerçekten çok güzel bir kanal olacak eminim inşallah. Allah nasip ederse. Şimdi size kısaca LFS motor sesi nasıl yapılır onu göstereceğim eğer bilmeyenler için. Öyle yani yapamayanlar da kötü kötü yani kesin benim anlattığım şekilde yaparlarsa olur. Ben çok detaylı şekilde anlatıyorum yani. O yüzden sıkıntı olmaz. Şimdi ben size altta vereceğim zaten şeyde açıklama kısmında ben size vereceğim o linki, siz direkt tıklayacaksınız. Ben buraya yapıştırıyorum şimdilik. Lütfen bekleyin diyor. 5, 4, 3 kadar 1'e kadar sayacaksınız kadar işte. Bekleyin yani, bu virüs değildir, haberiniz olsun. Evet, ilk geç dediğinizde bir sayfa çıkacak. Bunu önemsemeyin. Bir daha geç deyin. Çünkü o reklam oluyor. Ne diyor burada? Yandex Disk çıktı değil mi böyle? Böyle bir şey çıktı. Şimdi sizde eğer bu, ben de şu anda fazla dosya indirdim şimdi dolu. Siz de eğer Yandex Disk'e kayıtlıysanız Yandex Disk'e kayıt olduğu şurada şey var. Ya siz direkt indirebilirsiniz. Ben kaydettim yani, burada kalsın, ben belki silinirse ben yeniden koyarım internete diye. Bir sürü meğer bu arada yama indirmişim, salak salak şeyler. Buraya basıyoruz, şuraya. Evet, direkt indi. Şimdi yamamız iniyor. Şu bilgisayarın performansını biraz arttıralım. Normalde çalıştırıyor, evet indi şu anda. Browser'da çekiyorum videoları bu arada. Şimdi bu nasıl çıkaracağız? Bu böyle bir şey geldi bilmeyenler için. WinRAR klasörü. Şurada klasör çıkart LFS 70 kaç tane yazıyor. Buna tıkladığımızda sağ tıklıyoruz bunun üzerine bir bu arada. Şimdi yeni metin belgesinde benim size yine altta vereceğim bu şifreyi. RAR şifresi bu. Vereceğim şifreyi ve yapıştırıyorsunuz. Açıklama kısmında vereceğim. Tamam diyorsunuz. Evet, masa üstüne geldi. Bunu silin, bunda bir şeyiniz kalmadı. Şimdi bunun içindeki de şurada motor sesi yazıyor. Şurada motor sesleri LFS, buna tıklıyoruz. Şurada anlatımı da var, isterseniz onu da okuyabilirsiniz. Ama benim ben anlatıyorum, ona ne gerek var. Şimdi böyle 35 tane, 35 bakın kaç taneymiş. 35 tane, tamam. 35 öyle diyor. Şimdi LFS'nin dosya konumunu açıyoruz. Dosya konumunu açtıktan sonra dataya giriyoruz. Buradan Engine yazar. Engine şu DDS'nin altında olur hemen. Bunun içindekileri kopyalıyoruz böyle. Komple komple kopyala kopyala diyoruz.
Ondan sonra Engine'e giriyoruz. Kenarına tıklıyoruz. Nerede yapıştıran? Yapıştırıyoruz. Buraya basıyoruz. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Bir daha buraya bastığımızda bütün hepsi kopyalanmış oluyor ve yamamız olmuş oluyor. Şimdi bir de test edelim. Bakayım yama çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Ben hemen bir oyun. Evet arkadaşlar, şimdi LFS'mize girdim ben. Videoyu biraz durdurdum. Şimdi bu isterseniz bu Tofaş yamasını da atabilirim bunu. İçinde şöyle göstereyim. Sesini oyunun şimdi kıstım şimdilik. Evet, bütün ibreleri çalışır bunun. Yani hiçbir ibresinde bir sıkıntı olmaz. Araba ön plakam size 06 diye gelir. Egzoz da güzel. Böyle arka ışıklar falan güzel yani çıkarması. Bakın mesela şöyle arkaya bir bakalım. Evet. Ben yapmadım bu arabayı ama yani böyle bir sitede yapmışlar, koymuşlar, Allah razı olsun yani güzel araba. Ellerine sağlık diyoruz. Şimdi yama şeyimizi test edeceğiz biz. Nasıl aktifleştireceğiz egzozu? Herkesin aklına takılan soru şimdi o. Shift yapıyoruz, ardından A'ya basıyoruz. Böyle bir sayfa çıktı. Buradan nereye tıklayacağız? Şurada load kısmı var. Oraya tıkladığımızda buradan bir tane egzoz seçeceğiz kendimize. Şöyle. Buradan bir tane seçelim kendimize mesela. Şunu seçelim. Nasıl bir şey bilmiyorum ben de. Yok, olmadı. Güzel değilmiş. Şöyle güzel bir şey olsun. Sizde kurt egzozla abartı egzoz olmayacak. Onu ben ekstra yükledim. İsterseniz onları da size linkini atabilirim. Yorumda görmüş olduğunuz gibi oluyor. Siz yoruma yazın. Deyin, Tofaş yamasını at bana, linkini at. Ben size seve seve yardımcı olayım. Yeter ki siz abone olun, kanalımı destekleyin. Yakında şeyimiz açılacak. Sunucumuz açılır inşallah. Bilmiyorum, işler düzgün giderse sunucumuz açılacak. Gitmezse işte böyle sade yama videolarında falan göreceğiz. Bu arada benim ismim bu. Genelde Ay Yıldız'a takılırım. Gezintide takılırım, drift'te takılırım bazen. İşte öyle. Triyak yaması falan isteyenler ne istiyorlarsa onun yorumunu yazsın. Ben yardımcı olmaya çalışacağım videolarla. Görüşmek üzere. Ay Yıldız Team'da kalın. Allah'a emanet olun. Yeni LFS yama videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Ay Yıldız Team'da kalın.